Ugur Dundar, üç Mayıs iki bin yirmi. Yükseköğretim Kurumları sınavının tarihi değişecek mi? Önceki gün elektronik posta kutum iki kez doldu. Çünkü milyonlarca adayın yarışacağı Y K S sınavının yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinden öne alınıp Haziran ayına çekileceği ve bu amaçla Ankara'da hazırlıklar yapıldığına yönelik haberlerin çıkması öğrenciler ve velilerin tepkisine neden oldu. Gelen iletilerin yüzde doksanı bu tepkiyi yansıtıyordu. Her zaman söylüyoruz, salgınla mücadelede iyimserlik çok risklidir. Önlemlerin gevşemesine yol açar. Ama umut gereklidir, güç verir ve mücadele azmini körükler. Hemen bir örnek vereyim. bin dokuz yüz on sekiz yılında en az elli milyon insanın ölümüne sebep olan İngiliz gribi salgını sırasında A B D'nin Saint Louis Kent Konseyi şehir merkezinde sıkı bir karantina uyguladı. İlk vaka tespit edildikten iki gün sonra okullar, oyun alanları, kütüphaneler, mahkemeler ve kiliseler kapatıldı. İş vardiyaları sınırlandırıldı. Tramvay seferleri azaltılarak yirmiden fazla kişinin toplandığı, katıldığı toplantılar yasaklandı. Kısa önlemler kısa sürede sonuç verdi ve vaka sayısını olabilecek en düşük düzeye indirdi. Ancak Kent Konseyi Eylül ve Ekim aylarındaki başarılı sonuçlara bakarak Kasım'da salgın geçti duyurusuyla karantinayı sonlandırdı. İşte asıl felaket bundan sonra yaşandı. Hastalığa yakalananların sayısı kısa sürede korkunç boyuta ulaştı. Üç ayın sonunda Saint Louis binlerce insanın hayatını kaybettiği to- bir toplu mezara dönüşmüştü. Değerli okurumuz Tarık Carson'ın Kanada'nın Toronto kenti çocuk hastanesinde çalışan oğlu, koronavirüsün çocuklar ve gençlerin akciğerlerinde tutunamadığını, buna karşılık kanlarına karışarak kalbe giden damarlarda genişleme yaptığının tespit edildiğini bildirmiş. İki hasta çocuğun halen bu nedenle tedavi gördüklerini de belirtmiş. Kurnaz, salgın ve ölümcül bir virüsle uğraş, savaşıyoruz. Siyasi nedenlerle iyimserlik pompalayıp milyonlarca gencin yanı sıra ailelerinin ve eğitimcilerin de sağlığıyla oynama anlamına gelecek sınav tarihi değişikliğini düşünenlerin Saint Louis faciası gibi acı örneklerden ibret dersleri almaları gerekiyor.